Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için Airfryer'da taşlık tarifiyle geldim arkadaşlar. Çok faydalı bir besin, faydalı bir gerçekten ara ara yapmanızı tavsiye ederim. Hemen taşlıklarımı güzelce yıkadım. Kuşbaşı olabilecek bir şekilde küp küp doğradım. Doğramış olduğum taşlıklarımı yıkamış olduğum için hemen başka bir tencerenin içerisinde pişirmeye başlıyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar iyice haşlanacak kadar pişiriyorum. Çünkü airfryer'da taşlık biliyorsunuz geç pişiyor. Airfryer'da pişmez ve kurur. Bu yüzden ilk önce haşlıyoruz. Güzelce suyunu çektire çektire pişene kadar kaynar sıcak su ilave edebilirsiniz. Bir iki kez su ilave edip pişirdikten sonra suyunu çekti. Bu esnada pişmiş olduğunu ben de artık tadına bakınca anladım. Bu yüzden artık airfryer'ın içerisinde kalan kısmı yapabiliriz. Airfryer'ın içerisine bir yağlı kağıt da koyabilirsiniz. Fakat böyle birazcık sulu yapacağım için hemen bir kabının içerisine alıyorum. Airfryer'ın kendi kabı. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı, birazcık sıvı yağ koyup 200 derecede arkadaşlar, zaten haşlamış olduğum için 200 derece yüksek bir sıcaklık değil. 30 dakikaya ayarladım. Ara ara karıştırarak 30 dakikanın içerisinde pişireceğim arkadaşlar. 2 dakika kadar yağını erittim. Ardından yarım adet soğan ve bir adet sivri biber koyuyorum arkadaşlar. Bunları da içerisinde aynı şekilde kızartmaya devam edeceğim. Ve ardından kızartmış olduğum soğanla biberlerim artık yemeğime lezzet verdiğini düşünüyorum. Bu esnada bir adet kabuğu soyulmuş domates ilave ediyorum. Tekrardan birazcık pişirip ve artık çıkarıp içerisine salçasını ilave edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi hala pişiyor arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar salça, tuz ve kırmızı toz biber ilave edip karıştırıp tekrardan airfryer'ın içerisine göndereceğim arkadaşlar. 14 dakika kala böyle kontrol ediyorum. Bu esnada birazcık su koyabiliriz. Çünkü sulu daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Çok kuru olsun istemiyorum. Bir de içerisindeki salça düzleşmiş olur. Ve artık videomu sonlandırıyorum. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Mutlaka yorumlar kısmından açıklayın. Sizlere dönüş yapacağım. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.